Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Windows ondan bahsedeceğim yine. Windows onun arkadaşlar birçok özelliği var ve en sevdiğimiz özelliklerinden bir tanesi Windows güvenlik duvarı arkadaşlar. Windows ondaki e, Defender güvenlik duvarı bizim inisiyatifimize göre açılıp kapatılabiliyor. Bunun e, kapalı olması normalde önerilen bir durum değil. Çünkü güvenlik duvarı birçok e, saldırıya karşı, zararlı yazılımlara karşı bilgisayarımızı koruma özelliğine sahip. Dolayısıyla normalde kapatmamak gerekiyor. Fakat internetten bazen e, bir şey indirirken veya bir yere girerken, bir siteye girerken Windows güvenlik duvarı engelleyebiliyor bunu. Yani normalde zararlı olmayan bir yazılımı da e, indirirken problem yaşadığımız durumlar oluyor. Bu, bu tür durumlarda Windows güvenlik duvarını kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kapatabileceğimize hemen hızlıca bakalım. Buradan arkadaşlar çok basit arama çubuğuna geliyoruz. Buraya denetim masası yazıyoruz ve tıklıyoruz. Buradan sistem ve güvenliğe giriyoruz. Buradan Windows Defender güvenlik duvarını tıklıyoruz. Burada arkadaşlar soldaki menüde bakın şurada Windows Defender güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak diyor. Bunu tıklıyoruz bir kere. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar açık. Buradan bakın hem özel ağ ayarlarından hem de ortak ağ ayarlarından güvenlik duvarını kapatı tıklıyoruz ve tamama basıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir bildirim geldi. Açın diye. Windows bizi uyarıyor. Ee, buradan bu şekilde kapatıp açabiliyorsunuz. Yine açmak istediğinizde burayı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan yeşil yapıyoruz ve tamam diyoruz ve güvenlik duvarını aktive etmiş oluyoruz tekrardan. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Ee, herhangi bir Windows on güvenlik duvarı ile ilgili problem yaşarsanız buradan kapatıp açabilirsiniz. Ama normal durumlarda Windows on güvenlik duvarını kapatmayın arkadaşlar. Çünkü bilgisayarınız olduğundan daha da savunmasız hale geliyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.